İstanbul Üniversitesi ve TÜBİTAK'la birlikte Noreda Topçu hocamızın da liderliğinde yaptığımız aslında bilimsel bir çalışma. Dünyada birçok örneği var. Nakil, dünyada mercanların korunması için birçok devlet, birçok politika kendi iç politikalarında bu tür önlemler alıyorlar. Çünkü mercan habitat oluşması için gerekli anahtartır dünya denizlerinde yüzde iki civarında, yüzde bir iki civarında olan mercan resiflerinin etrafında deniz ekosisteminin yüzde yaşıyor. İnsanlar açısından ekonomik gelir elde etmek, türlerin barınması, yumalaması ve yumurtlaması için habitat oluşuyor. Yani anahtar tür dediğimiz ifade burada geliyor. İşte bizim yapmaya çalıştığımızda burada Marmara denizinin dünyada ee, sadece Akdeniz'de ve Marmara'da bulunan gorgonları tekrardan yaşatmak. İnsan eliyle, e, insanlar sebebiyle yerlerinden kopmuş, kırılmış olanları biz buradan tekrardan hayata tutundurmaya çalışıyoruz. Ve buranın da koruma altına alınması için mücadele veriyoruz. E, ektiğimiz mercanlar haritalanıyor, ölçümler yapılıyor ve bu ölçümler sonrasında e, 3 yıl içerisinde ne kadarlık bir başarı elde edilip edilmediği ile ilgili bilimsel sonuçlar, bilimsel sonuçlar.